Zengin coğrafyasıyla tıbbi ve aromatik bitkilerin 427'sinin yetiştiği Muğla'da devlet destekleriyle üretim katlanıyor. Tıbbi ve aromatik ve boya bitkilerinin yaygınlaştırılması projesi kapsamında Menteşe ilçesinde 96 üreticiye 420 bine yakın adaçayı ve kekik fidesi törenle dağıtıldı.
2022'nin Ocak ayı itibariyle bu ilde 3500 dekarlık alanımızda tıbbi aromatik bitki ekilişi yapılıyor. Bugün 900 bin fideyi sizlerle buluşturmuş oluyoruz. Hedefimiz 1 milyon 900 bin fideyi toprakla buluşturmak.
Fide dağıtım töreninde konuşan Tarım ve Orman İl Müdürü Barış Saylak, Muğla'yı tıbbi ve aromatik bitki üretim merkezi yapmayı hedeflediklerini söyledi. Proje kapsamında Nisan ayı sonuna kadar 1 milyon 900 bin fidenin toprakla buluşması planlanıyor. Diğer taraftan Muğla'da yangından etkilenen ailelerin yaraları sarılmaya devam ediyor. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın çiftçilere sağladığı yem, fide ve hayvan destekleri Milaslı üreticilere törenle dağıtıldı. 70 kadın üreticiye 700 koyun ve 28 koçun teslim edildiği törende konuşan Tarım ve Orman İl Müdürü Barış Saylak, projeyle üreticilerin gelir seviyesinde 74 milyon liralık artış sağlamayı planladıklarını belirtti.
Kadın dayanışmasıyla koyun yetiştiriciliği kapsamında 2 yılda 1000 kadınımıza 10 bin koyun, 400 koçu dağıtmış olacağız.